These nuts.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan Minecraft Survival Games, Survival Games yeni bölümünde daha beraberiz. Ee, Badlion adlı serverda Par yetmiş iki adlı map'teyiz arkadaşlar. Neyse inşallah güzel bir oyun olur bu videoda. Şöyle yirmi yirmi beş dakika ise beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bugün konumda arkadaşlar M C'ye nasıl başladım, Minecraft'ta nasıl başladım onu anlatacağım yani abi. Taş kılıcı bulduk. Vur blokite, vur blokite abi. Tamam, gerçek de. Gerçek değilmiş abi. Balta da mı gerçek değil? Hiçbiri gerçek değil anasını satayım ya. Abi böyle bir şey görmedim abi. Al işte gitti arkadaşlar. Badlion'da bu oyunu hiç sevmiyorum yani. Bunu çabuk pluginlerle falan düzeltilmesi lazım yani arkadaşlar. Çok acil bir şekilde. Çünkü yani ben böyle çok öldüm abi. Çok öldüm öyle ya. Adam al şimdi sen mi bana vurursun dedi, gelecek şimdi al. Ortadan çıkartıyorsun, taş kılıç sanıyorsun abi. Adama bir vurayım diyorsun. Bakıyorsun adamınki gerçek, seninki değil. O da yani çok garip bir şey. Neyse arkadaşlar, bugün konumuzda M C'ye nasıl başladım onu anlatacağım yani. Şöyle alalım abi. Şöyle alalım. Dante'nin de Blue Edit bir texture pack'indeyim arkadaşlar. Dante de bildiğiniz üzere e, Badlion'un e, birincisi yani. Badlion server'ın, yani bu oynadığım server'ın birincisi. E, dedim bari bu server'da oynayacağım. Bir şey mi unuttuk? Zaten taş kılıç doğru bizim altında. Bota gerek yok. Tamam neyse. Ee, hızlıca gidelim arkadaşlar. <clears throat> M C'ye nasıl başladığımı anlatayım. Bu videonun da çıkmasını istiyorum. İnşallah çıkar. on iki kişi kalmış. Team falan olsa da keseceğim yani. Zorundayım abi çünkü. Zorunda olduğumu keserim ben. Abi şöyle yukarı doğru çıkalım. Abi çok güzel, çok güzel, çok güzel itemlar çıktı oradan. Şunu da alalım da adamlara kalmasın bari, değil mi? Hop, bir ayakkabı eksik, iki tane de golden apple. Gel abi, seni, seni var ya her türlü öldüreceğim. Gel buraya, gel gel gel. Gel. Oo, oh dostum, hop. Yavaş ol, yavaş ol, böyle ölürsün işte, yavaş olacaksın. Bana gelirken desturla geleceksin. Yoksa dediğim gibi alırız, alırız altımıza. Neyse arkadaşlar şöyle ilerleyelim. Bayağı da geliştik yani. Full iron set olduk. Bir altın e, ayakkabımız var. Onun önemi yok. Ee, neyse arkadaşlar başlayalım. Ben M C'ye nasıl başladım? Videoyu izliyorsa selamlar. Büyük ihtimalle izlemiyor çünkü Minecraft'ı bırakalı onu fazla olmuştur. Ee, ilk başta internet kafeye gidiyoruz işte Samet'le. Orada Samet de bilir. Bir tane özürlü, adı neydi lan? Hasan diye bir çocuk var. İnternet kafe kafenin adamın oğlu işte, internet kafe sahibinin çocuğu. Onunla bizim bu Doğan diye arkadaş bir oyuna girmişler. Malca bir oyun. Malca dediğim oyun da bu oyun. Şimdi oynadığım oyun.
Buna girmişler abi. Tabii şey oynamıyorlar. Ee, ne oynuyorlar abi? Böyle ev mev yapıyorlar. Zombi mombi öldürüyorlar. Dedim ulan yanına gittim. Kanka gelsen sen de bu oyuna dediler. Dedim bu oyunun oynayanın da oynamayanın da ta eşeğini ben dedim. Eşeğini zikem dedim. Bayağı oyuna küfür ettim. Bu nasıl oyun lan? Baksana grafiklere, bu kara kara her şey bu. Nasıl oynuyorsun lan sen bu oyunu? Git adam akıllı Wolf Team oyna dedim. <laughs> Tamam mı abi? O zaman da Wolf Team oynuyoruz. Bu ne zaman derseniz dört beş sene önce. Şimdi Wolf Team oyna deseler asla oynamam abi. dört beş sene önce abi bu dediğim. Şurada da adam var, adama doğru gidiyorum. Hops, full set golden apple yemiş bir de. Bu adam da dönmeyi unuttu galiba abi. Sen ne yaptın be? Sen ne yaptın? Dönmeyi mi unuttun ha? Kendi kendine bitirdi bu adam da gerçekten arkadaşlar. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar böyle yani. Bir tane de şöyle Golden Apple yiyeyim ben yani. Tehlikeye atmaya gerek yok çünkü burada adamlar çok geliyor yani. M C S C'de olsam şey yapmam da. Şunun canı fazla abi. Şunları da şunu birleştirelim. Tak. Tamam abi, dört tane de e, diamond'ımız olmuş. otuz saniye yirmi saniye sonra da deathmatch başlıyor. İnşallah craft edebiliriz yani. Abi hadi hadi abi. Evet ettik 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 ettik, sorun yok. Tamam abi, çok iyi. Ee, ok da ettik, yirmi beş tane ok var. Durmadan oklamayı düşünüyorum. Ee, dört kişi kalmış zaten, iki tane de Golden Apple'ımız falan var. Bu oyunu kazanabileceğimi düşünüyorum. Dediğim gibi abi böyle yani böyle başladık internet kafede bir arkadaşı görerek. Sonra dedim hani e, bir şey inşa ediyorlardı bunlar. Böyle büyük bir map yapıyorlardı. Dedim ulan ona bir gireyim. Hani bana dediler gel yardım et falan. Dedim bir gireyim bakayım ne olacak dedim. İndirdiler falan işte. İnternet kafenin de bilgisayarları dedi donmadan kas alıyordu yani. Dedim zaten bu oyunu donduran bilgisayar mı olur? Ekran kartısı bile bilgisayarda oynarsın ama öyle değil yani abi oyun. Çünkü oyunda bayağı şeyler gerektiriyor. Neyse abi böyle yani böyle başladık biz bu oyuna. Böyle devam ediyor yani. Onlar sayesinde başladık. Onları da buradan yani şey. Abi şöyle ilerleyelim. Şu anda pasif oynamayı düşünüyorum abi. Çünkü Clean Up'a gelecek büyük ihtimalle bir tanesi. T R takım bana diyor. Ee, okey diyelim şöyle. Yani tabii ki de takım olmayacağız abi.
Tamam abi, o öldü. Of, rekt yedi bu adam. Ha, ikisi de sıkışıp kaldı, evet. Hazin son, böyle ölecekler abi. Hazin sonları bunlar onun. Gördüğünüz gibi çok yani garip bir şekilde oyunu kazandık. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın. Beğenip abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayınız. Hoşçakalın ve bay bay, sizleri seviyorum.